Anneciğim bir kere de beni sor önce ya. Hep sınavlardan başlıyorsun. Sınav yarın. Geçeceğim bu sefer ya. Geçip yanına geleceğim anne. Dersin adı mı? Say çöz. Oğlum nasıl geçeceğim ben bu say çözü ya? 7 sene oldu oğlum. Bir an önce bitirmem lazım.
Lan oğlum boş ver lan. Ne gereği var? Oğlum ya çalışıyoruz çalışıyoruz. Bak kaç yıl oldu yapamıyoruz zaten. Aman boş ver.
Oğlum ben uğraşıyorum ama ya.
Neye uğraşıyor? Kaç yıldır uğraşıyor Allah'ını seversen ya.
Oğlum geçmem lazım, öyle deme.
Oğlum ne yapsak da ne etsek de geçirmeyecek adam bizi belli. Niye uğraşıyorsun lan?
Oğlum ne alakası var ya? Ergün Hoca Almanya'da eğitim görmüş 3 haritacıdan biri. Kesin onun bilip de bizim bilmediğimiz bir sır var.
Sence ne olabilir ki bu sır?
Oğlum bizim Haluk Hoca Ergün Hoca'nın eski öğrencisi değil mi ya? Ona sorayım o zaman.
Ee, yok oğlum bak gerek yok lan.
Nasıl geçeceğiz oğlum o zaman?
Ya bak ben geçen bir kızla tanıştım. Bizim bölümden. Bu ders sadece aile geçmiş oğlum.
Nasıl oğlum ya?
Oğlum bak ne yapmış biliyor musun? Kız bana dedi her şeyi açıkladı. Dedi büyük büyük yaz dedi. En az 8 sayfa olsun dedi. Geçiyorsun dedi ya.
Yok oğlum be, yalandır ya. Ben gidiyorum oğlum.
Oğlum vallahi ya bir şekilde öyle oluyormuş yani. Aile geçmiş oğlum.
Girl, you'll be a woman soon. I love you so much, can't count all the ways I died for you, girl, and all they can say is he's not your kind.
Yok oğlum ya, yalandır. Hep öyle derler de yalanmış o. Ben gidiyorum ya. Haluk Hoca da yokmuş yerinde. Neyse beklerim gelene kadar.
İkram? İkram! Şşt! Alo! Ya ne yapıyorsun İkram'cığım sen ya? Burada uyunur mu?
Haluk Hoca'yı bekliyorum.
Rahatsız olacaksınız oğlum, oturmuşsunuz yere.
Ya ben Haluk Hoca'yı bekliyorum ya.
Ne Haluk Hocası oğlum? Daha sabah çok erken ya. Haluk Hoca daha gelmedi. Burada mı uyudun sen?
Evet.
Oğlum manyak mısın ya? Taşa oturmuşsun. Kalk. Kalk geç şurada otur ya. Kalk yürü.
Tamam hocam.
Allah'ım yarabbim ya.
Sağ ol.
Tiplere bak ya. Geç şurada otur hadi. Hadi. Üşüteceksiniz ondan sonra.
Of ya, nasıl geçeceğim ben bu dersi? Haluk Hoca kesin biliyordur. Bu Ergün Hoca'nın eski öğrencisi çünkü. 7 sene oldu ya, 7. Nasıl bitireceğim ben bu okulu? Bitmez ya. Bu say çözüm sırrı ne? Sırrı ne bu say çözümün? Of.
5, 10, 25, 50. Bu rakamlar çok önemlidir.
5, 10, 25, 50. 5, 10, 25, 50. Olmayacak. 5, 10, 25, 50. Sonunda çözdüm say çözüm sırrını.
Deli midir nedir ya?
5, 10, 25, 50. Oğlum Özgün geçtik lan. Geçtik oğlum biz say çözüm.
Oğlum nasıl lan? Nasıl geçtik?
Oğlum Haluk Hoca'yı rüyamda gördüm ya. Oğlum bana önemli sayıları söyledi. Geçeceğiz.
Oğlum Beget lan ne alakası var önemli? Önemli sayı diye bir şey mi var lan?
Oğlum var, önemli sayılar var, tamam mı?
Ne? Pi mi?
Kağıdı 5 ile 10 ile 25 ile 50 ile doldurup geçeceğiz, tamam mı? Oğlum geçeceğiz ya. Ben gördüm oğlum, Haluk Hoca'yı gördüm ya.
Ya ne alakası var? Nasıl gidiyor? Oğlum 3 ile 5 olacak iş mi var?
Oğlum geçeceğiz ya.
Ya uğurlu saymış falan filan.
İkram? Ne yapıyorsun oğlum?
Ah Emrah bak Özgün'e söylüyorum inanmıyor.
Aman.
Geçeceğiz diyorum oğlum ya.
Özgün mü? Ha nerede Özgün?
Şurada.
Oğlum kimse yok ortada.
Kimsin oğlum sen?
Halüsinasyon.
Ne?
Halüsinasyon.
Bir git ya.
Oğlum ne konuşuyorsun kendi başına? Ha ne oldu anlat sen.
Oğlum bak Haluk Hoca'yı rüyamda gördüm, tamam mı? 5, 10, 25, 50 bunlar önemli sayılar, tamam mı? Bunları yazacağız, geçeceğiz biz.
Ya İkram saçmalama, 5'li 10'la sınav mı geçilir ya?
Oğlum nasıl geçeceğiz o zaman ya?
Oğlum bak bir kız varmış.
Heh.
8 sayfa bak.
Ya bırak.
8 sayfa büyük yazılarla öyle 8 sayfa düzgünce yazmış.
Bırak.
Kız A almış. A.
Ya bırak ya. Yapacak bir şey yok. Kalemi alıp güzel yazmayı öğreneceğiz.
Kendim gibi olamadım. Uzak durdum hep kendimden. Anılarım birer birer, ah kırılıp döküldüler. Anılarım birer birer, ah kırılıp döküldüler. Şimdi yoksun, sonra yoksun, orada yoksun, zaten yoksun. Anılarım birer birer, ah kırılıp döküldüler. Anılarım birer birer.